Punch to Glory'nin yeni bölümüne tekrardan karşınızdayız. Bu bölümde kendimizi antrenman salonuna atacağız. Uyku bölümündeki son canı da alarak final mücadelesine giderek Jude, Venom Strike, Voas'ı yenip son etap olan babamızın intikamı için vereceğimiz mücadelede kendimizi hazırlamaya çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Önce antrenmanlara gidelim. Oradaki eksik bölümlerimizi kapatalım. Bir dayanıklık paketi varmış. Hemen hızlıca onu alalım. Çok güzel paket geldi. Artık 1-1 sayıyor. Sola. Güzel kastı yalnız bu arada. Sanki bir tane daha alacakmış havası verdiriyor ama hiç öyle değil. Son anda bastık. %60'da mı kapattı? %65. Hız yapalım biraz. Güzel. iki tane geldi. Biraz da hız paketi lazım bize. Çok az ama yüzdesi 1-2 antrenman günü boyunca hız kasabiliriz. Ulan o kadar şey çevirdik. Pedal çevirdik. Bu mu yani? %20 mi sadece? Demek ki oyunda hız almak çok zor. Parayla alacağız o zaman biz de. Antrenmanla alamıyorsak. Süreyi de bir garip ayarlıyor. Son anda bastım. Evet. Antrenman haklarımız bitti. Uyumaya gideceğiz. 27 gece uyuduk. 28. günündeyiz. Gel bakalım hız. Bak yine 35 saniye veriyorum. Bu kadar az verme ya. Şöyle bir dakika ver. Tak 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 diye kasalım yani.
32-33 saniye başlıyor. Şaka gibi. Seviye 3 oldu koşu bandı. Bir tane daha yapabilir miyim? Bastım. Son anda gördüm ve bastım. Hayır ya, yanlış basma, yanlış basma, yanlış. Tuşlar birbirine girdi, pardon. Bunu ben de beklemiyordum. Açıkçası bunu ben de beklemiyordum yani. Bariz bir hata oldu. Bir daha tekrarlanmasını istemiyoruz. Gel. Güzel, 60 saniyeden başlıyoruz. 3 tane hızlı hızlı bastık. 30 tane 4 dedik. Kalanlarda da bir 4 tane daha yaparsak iyi olur. Süre yetmedi. Güzel. Paketi almayı başardık. Hata yapmazsam olmaz, illa yani hata yapacağım. Aa, bastı mı? Basmadı. Basmadı, yetişmedi. Bir tane antrenman hakkım var. Onunla dayanıklık çubuğunu harcayalım. Canımız 270 olmuş. Güzel, kart geldi. Alet seviyesi gelir mi? Gelmez, 84'teymiş. Şimdi refleks ve çeviklik üzerine de oynayabiliriz. 29. günde de uyduk. 35'e kadar mı çıkıyormuş? Vay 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 vay.
Ne kasacağız? Ne kasmalıyız? Bir dakika, önce bir rakibimize bakalım. Son rakibin özelliği ne? Zayıflığı refleks kartları. O zaman refleks kartlarına yönelelim. 3 turu burada harcayacağız hep. Güzel, gel bir tane daha. Bir tane daha çıkar mı? Çıktı. Alet seviyesini almışız. Bu turda da kartı alırsak mükemmel olur bizim için. Ya da limitlerde kalacak. Limitlerde kalırsa kötü olur. Alet kartı aldık. Çok güzel. Başarısız bastım ama olsun. Bir tane daha başarısız bastık. Bitti diye görünce rahatlama psikolojisi geldi. Uyumaya gidelim. Karnımız acıkmış. Biraz yemek yiyelim. Ve refleks salonunda biraz daha çalışalım. Sanki her seferinde 65 saniye verirse bir kart daha çıkartabilirim gibi gözüküyor. Yüzdesi çok kısık. %1 1 ilerliyor. Birine 2, birine 1 veriyor. Saçmalık.
Son antrenman hakkımız. Güzel, kartı aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Müthiş. Bakalım. Başka antrenman hakkım yok değil mi? Yanlış olmasın. Yok. Oy, bir sürü paketimiz var. Bunların hepsini tek tek açıp içinden neler çıkacak bir görelim. Gizlilikten çok kaliteli şeyler çıkmadı ama olsun. Çeviklikten bakalım ne geldi. Yani hız kartlarına bakalım. Kötü. Kötü. Uçan aparkat. Uçan aparkat umarım güzeldir. Boş geldi. Yine boş geldi. Bir tane sadece uçan aparkat gördük. Başka da hiçbir şey göremedik. Esneyerek direkt yumruk. Eğilerek kaçış. Havadan süper yumruk. Havadan süper yumruk iki tane. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel refleksler geldi. Bakalım mevcutları geçebilecekler mi? 16'ya 8, 17'ye 8. Uçan aparkatı kaldır. 17'ye 8'i koy. Havadan süper yumruk 16'ya 8. Uçan aparkatı kaldır. Ya çünkü uçan aparkat 1 puan 1 puandır aslında. Ama havadan süper yumruk var elimde. Uçan aparkat olsun. Alttan vuruyor. Beklenmedik vuruş oluyor. 1 puan için desteği bozmaya gerek yok. Güçlü aparkatı kaldıralım. Bak en yukarıda kötü varmış. Onun yerine ekle şimdi. Bunun da bu avantajı var. Tamam, bu 12-8'liği kaldır. Güçlü aparkatı geri koy. Bir sonraki saldırıyı savuşturmak için. 11-14. 18-8 uçan aparkat. 13-8'i kaldır. 18-8'i ekle. Tamam, başka dayanıklık yok. Sol direkt aparkat. Yani hızlar çok kötü geldi ya. Güçlü aparkat. Evet. Geri kalanları boş. Geri kalanlarından bir cacık olmaz. Boşuna bakmayalım. Alabileceğimizi aldık. Elimizde hız kartı adına sadece 2 tane kayda değer kart var. Geri kalanlar cacığın da cacığı. Gizlilik için sağ direkt yumruk. Var mı başka gizlilik? Gizlilik de çok dandik. O kadar kasıyoruz ama boşa yani. 7 ile ancak gıdıklarız biz finaldeki rakipleri. Neyse dön. Enerjimizi full, açlığımız tam. Bir tane yemek yiyelim. Tamam. Cam full. Enerji full. Açlık full. Biraz bir kedi parkında bir takılalım.
Tamam. Gidelim. Final kapışmasına. Finalden önceki son kapışma Jude Venom Strike Boğaz'la olan kapışmamıza başlayalım.
The main event of the night begins now. In the left corner, he's already carved his name into the corner of legends.
Büyük gecedeki büyük kapışma. Sol köşede efsanevi Carter The One Blaze.
Brace yourselves, Carter the One Blaze. In the right corner, the silence that strikes.
Sağ köşede sessizliğiyle ünlü
Deadly, venomous, undefeated Jude Venom Strike Voss.
bir yenilmez olan Jude Venom Strike Voss. Hadi bakalım. 200 canı var. 340 enerjisi var. Esneyerek kaçacak. Kendisini havadan süper yumruk
He escaped. No contact. That punch only hit the air.
aparkat atacak. Ben de uçan aparkat atayım.
They don't care about pain. They just keep going. They're throwing it all into the ring tonight.
Karşılıklı aparkatlar.
He whiffed it.
Sol direkt yumruk.
One hits, the other instantly fires back.
Bloğunu boş geçelim.
Slipped away like he's dancing.
Esneyerek kaçacak.
So close, you could feel the wind.
Blok atacak. Abi çok fazla direnç gösteriyor lan. Bu kadar blok atılır mı? Güzel.
Right on the chin.
Güzel.
Perfect timing.
Perfect timing. Aynen öyle. Uçan aparkat.
Hard shots, one after another.
Çok iyi.
Dodged at the very last second. That punch only hit the air.
Aparkatına karşılık esneyerek direkt yumruk atalım.
Oh my God, where did that punch come from?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nereden geldi belli olmayan bir yumruk. Havadan süper yumruk.
They hit each other at the same time. This is madness.
Bir blok daha atacak. Sana
He escaped. No contact.
havadan süper yumruk.
Neither of them's backing down. Punch for punch.
Bir havadan süper yumruk daha.
One hits, the other instantly fires back.
Mükemmel, 50'ye düştü. Bir havadan süper yumruk daha.
They hit each other at the same time.
Mükemmel.
This is madness.
Aparkat atacak. Esneyerek direkt yumruk.
Oh my God, where did that punch come from?
Çok iyi. Sol direkt yumruk. Uçan aparkat.
They hit each other at the same time.
Mükemmel.
This is madness.
So fast. Blink and you missed it.
Aa, bu kötü oldu.
One hits, the other instantly fires back.
Çok fazla agresif vurmaya başladı. Çok iyi be.
We felt that hit from here.
14'e düşürdük. Bir esneyen vuruş daha var mı? Var.
Right on the chin.
Mükemmel. 6 cana düştü.
Perfect timing.
Uçan aparkat.
Every punch has a reply.
E abi saymıyor musun?
It's a storm in that ring.
Bir canı var. Saymıyor. Enteresan.
Right on the chin. Perfect timing.
İndirdik. Zor indirdik ama indirdik.
Blaze's punch lands right on the jaw.
3, 4, 5, 6.
Direct hit.
7'de kalktı. 30 canla kalktı ama. Bu kaçacak.
So close. You could feel the wind.
Sağ direkt yumruk. Esneyerek vuruş atalım.
Oh my God. Where did that punch come from?
Tamam. Kaçmaya devam edecek.
Slipped away like he's dancing.
Bir kez daha kaçacak.
Slipped away like he's dancing.
Sol direkt atacak. Sol direkt.
Neither of them's backing down. Punch for punch.
Nasıl olabildi böyle bir şey ya?
They're throwing it all into the ring tonight.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
The one felt that punch. Now he's meeting the canvas.
Kalktım kalktım. Seven Meven yok. 10 can. Beraberlik var. Bu ne? Uçan aparkat. Blok atacak. Ben de bir enerji alayım. Sol direkt yumruk atacak. Yok mu abi saklanarak vurmak?
Every punch has a reply.
3 cana düştük. 2 cana düştük.
It's a storm in that ring.
Güçlü aparkat atacak.
1,
How much more can you take, Blaze?
Nasıl ya?
2, 3, 4, 5.
This is your test.
5'te kalktım, tamam. Full sol vuracak. Full sol vuracak. 10'a 10 can. İşte bu be.
Exploded right on his face.
İşte bu.
2,
Carter just froze time for his opponent.
Mükemmel indirdim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kalkamıyor. Zor bir zaferdi.
Born from Iron fists and forged in fire, Carter Blaze.
Bir başarım daha kazandık. 8. zaferi alarak bir başarım daha kazandık. Arenada ne alemdeyiz? 3500 puan ulaşmışız.
Good day, dear viewers. We continue our broadcast with breaking news.
Bir hikayemiz var, dinleyelim. İyi günler sayın izleyiciler.
Famous boxer Jude Vaz has been arrested.
Yayınımıza son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz.
Last night, following his match against Carter Blaze, Jude Vaz was taken into police custody, facing multiple allegations of criminal activity.
Dün gece Carter Blaze ile yaptığı maçın ardından Jude Vaz polis tarafından gözaltına alındı. Birçok suça karıştığı iddialar arasında.
Although Vaz initially denied all accusations, the evidence gathered by investigators ultimately led to his confession.
Vaz başlangıçta bütün suçlamaları reddetse de araştırmacıların topladığı deliller sonunda itiraf etmesi sağlandı.
Among the most serious claims, during the final match of the previous tournament against Mike Knighton, Vaz allegedly bribed the referee.
En ağır suçlamalar arasında şunlar var. Önceki turnuvanın final maçında Mike Knighton'a karşı dövüşürken Vaz iddiaya göre hakeme rüşvet vererek maçı satın aldı.
Despite this, after losing the match, he reportedly threatened the tournament judges and succeeded in having the match result annulled.
Buna rağmen maçtan sonra yenilgiyi kabullenmek yerine turnuva jürilerini tehdit etti ve maç sonucunun iptal edilmesini sağladı.
Vaz, who refused to participate in a rematch, later attempted to discredit Mike Knighton by bribing several media outlets, and in a shocking admission, confessed to poisoning the veteran boxer.
Rövanşı kaybetmek istemeyen Vaz daha sonra Mike Knighton'ı karalamaya çalıştı. Birden fazla medya organı rüşvet verdiği ortaya çıktı ve şok edici bir itirafta bulunarak Knighton'ı zehirlediğini kabul etti.
But the night didn't end there. In a stunning twist, it was revealed that Carter Blaze, Vaz's most recent opponent, is actually Derek Knighton, the son of Mike Knighton, who entered the tournament seeking justice for his father.
Ancak gece burada sona ermedi. Şaşırtıcı bir gelişmeyle Carter Blaze olarak bilinen Vaz'ın son rakibinin aslında Mike Knighton'ın oğlu Derek Knighton olduğu ortaya çıktı. Derek babası için adalet aramak için turnuvaya katılmıştı.
It was undeniably an unforgettable night for Derek Knighton, who not only won the tournament, but with Vaz's arrest, walked away with a symbolic second trophy.
Ve bu kesinlikle Derek Knighton için unutulmaz bir geceydi. Sadece turnuvayı kazanmakla kalmadı, Vaz'ın tutuklanmasıyla birlikte sembolik bir ikinci kupayla arenayı terk etti.
Our team has confirmed that Mike Knighton is still alive and currently receiving treatment at a local hospital.
Ekibimiz Mike Knighton'ın hayatta olduğunu ve şu an yerel bir hastanede tedavi gördüğünü doğruladı.
Tournament officials have accepted full responsibility and ensured that the required antidote was delivered to him at lightning speed.
Turnuva yetkilileri tüm sorumluluğu üstlendi ve gereken antidotu hızlıca kendisine teslim etti.
After a few more doses, doctors expect his system to be completely cleansed.
Birkaç doz sonra doktorlar vücudunun tamamen temizleneceğini belirtti.
Mike has currently been reunited with his family.
Mike şu anda ailesiyle yeniden bir araya geldi.
And before we wrap up, we bring you the exclusive audio recording that played a key role in Jude Vaz's arrest.
Ve kapatmadan önce Jude Vaz'ın tutuklanmasına kritik rol oynayan özel ses kaydını sizlerle paylaşıyoruz.
This kid is Mike Knighton's goddamn son.
Bu çocuk Mike Knighton'ın lanet oğlu. Evet, eminim.
Yes, I'm sure of it. The way he looks, the way his fight style is, he thinks he is a hero, just like his father.
Görünüşü, dövüş stili. Babası gibi kahraman olduğunu sanıyor. Bu lanet Knighton'ları yok etmemiz gerekecek.
We're going to have to exterminate these damn Knightons.
Hayır, bu çocuğu da zehirleyemeyiz. Babasının olayını zar zor paçayı kurtardık.
No, we can't poison this child either.
Hakemleri usuletle kandırmayı da düşünme.
Barely got because of his father.
Aynı şeyi iki kez yaparsak bu sefer hapse giren sen ve ben oluruz.
Don't think of bribing the refs. We do the same thing twice.
Babası kadar sert olabilir, onun kadar dayanıklı da.
It's you and me who will be jailed.
Ama zihinsel olarak onun kadar güçlü mü?
Might be as tough as his father, as resilient as him, but his mentality as strong as his father?
Sanırım hedefimi buldum. Onu en kolay yıkacağım yerden vuracağım. Babasından.
I think I found my target.
Bakalım ne kadar kolay yönlendirilebiliyorsun Carter Blaze.
I'll hit him the easiest way to break him.
Gitmem gerekiyor. Hadi bay bay.
His father. Let's see how susceptible you are to manipulation, Carter Blaze. I have to go. Bye.
Evet, güzel bir hikaye finaliydi.
Bakalım kariyer bilgimize neler varmış. Bir başarım daha kazandık. Sea Truth. Son savaşı kazandığımız için onun ödülünü almış olduk. 16 galibiyet, 3 mağlubiyet. 15 knockdown almışız. Rakip knockdown sayısı 32. Kullanılan kart 491. Oyunun geliştiricileri ve seslendirmeler. Geliştiriciden küçük bir rica. Oyunun sonuna ulaştığınız için teşekkür ederim. Bu benim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Bu deneyimi mümkün olduğunca akıcı ve keyifli hale getirmek için sınırlı bir bütçeyle çok zaman ve özen harcadım. Umarım sen de olumlu bir izlenim bırakmıştır. Denildiği gibi her son yeni bir başlangıçtı. Şimdiden yeni projeye yönelim ve senin desteğin gerçekten fark yaratabilir. Evet, keyifli bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Yapımcısına bu oyunu bize ücretsiz olarak oynama fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz. Hikayesiyle, atmosferiyle gerçekten çıtır çerez, eğlenmelik bir oyun. Son etaba girdik mi? Girdik. Evet, birkaç defa daha buradan oynayabiliriz. Yapamadığımız bir uyku vardı. Onun başarımını alalım hızlıca. 40'a kadar mı gidiyormuş? Bayağı gidiyormuş. Bilsek burada spawn atardık. Ekstra olarak güçlenmiş bir şekilde gitmek isterdim şeyin karşısına. Ne ne ne. Hala can vermeye devam ediyor. Enteresan. 290 olmuşuz. Var mı başka? 50'ye kadar varmış. Onu da yapalım hızlıca. 50'den sonra yoktur herhalde. Tam 300 can yapacak çünkü.
Evet, 50 son. Başarım var mı? Yok. Evet, 50 gece geçir. Başarım geldi. High Noon Commander. Güzel. Kedilerde açık ara birinciyiz. Leaderboard'da 4903 ünlülük puanıyla zirvede yer alıyoruz. Süpermarkette biraz yemek alalım. Ve karnımızı doyuralım. Çok güzel. Spor salonu 944 kas gücümüz var. Araç çekmede ise 44 ile birinciyiz. Gelmişken çekelim bari arabamızı. Box ringlerinde ne olduğumuzu göremiyoruz tam olarak. Evet, keyifli güzel bir oyundu. Eğlenceli bir oyundu. Bitirdik. Şu anda yapacak hiçbir şey yok. Tekrar maçları atabiliriz ama ana hikayeyi öğrendiğimiz için burada akışımızı noktalayabiliriz. Güzel, keyifli, eğlenceli bir oyun serisi oldu Punch to Glory. Seri boyunca izleyen, eşlik eden herkese teşekkürler. Yeni ve farklı oyunların eğlenceli serilerine görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.